İlk önce ne yapardım? Herhalde bir çevre düzenlemesi yapardım öncelikle. Artı kenar mahallelere özellikle çocukların oynayabileceği alanlar yapardım. Genelde şu anki belediye başkanlarımız hep e, daha e, elit mahallelere imkan hizmet götürüyor. Aşağı mahallelere, yani daha doğrusu varoş mahallelere şu an imkansızlıklar içerisinde. Özellikle onlara özellikle yardımcı olurdum. Artı ne yapabilirdim? Daha başka özelliğimiz ne olurdu? Herhalde bir gençler için festival türü şeyler ağırlık verirdim. Biraz daha e, sosyal faaliyetlerin artması için. Onlardan bayağı bir uzak. Öbür şehirlere bakarken. Ee, ne olurdu? Toplu taşıma merkezini daha düzenli hale getirdim. Garaj özellikle çok uzun. Uzak, artı oraya hizmet doğru dürüst gitmiyor. Özellikle gece e, saat on ikiden sonra özellikle çok insan kalıyor. Ulaşımda bayağı bir problem yaşanıyor. Benim gördüklerim herhalde bunlar olur herhalde. Büyük ihtimalle onları düzeltmeye çalışırım.